Tamer yayın mı? Valla 5 dakika oldu. Kimse gelmedi zaten. Herhalde bir 5 dakikamız var bundan sonrasında da. Bilmiyorum. Valla sattılar. Cebrail selam. Turman işteyim ya. Niye Tamer mübarek günde yayın olmaz diye bir kural mı var? <laughs> Öğlen yayın açtım. Fabrikadayım. Benim cumaya falan gitme şansım yok. Öğleyin açtım. Yine vardı birkaç kişi ya. Turman işteyim işte. He, Nightmare de buradaydı ya. O buradaydı, Murat abi buradaydı, vardı. Herhalde bir 10 kişi falan vardı öğleyin. Yusuf falan buradaydı. Öğleyin yarım saate yakın yayın açtım.
Siz ne yapıyorsunuz? Abi gitmiyor. Gazoz, kola falan da gitmiyor artık ya. Eskisi kadar. Ya normalde çay molası da havalar sıcak diye böyle yazın gazoz ya da kola getiriyorlar. Zaten kalabalık değiliz. Havalar soğudu artık yani çaya dönmeleri lazım da. İşte dönmediler. Ulan nasıl uyku bastırıyor ya. Öğleyin yarım saat yayın açtım. Bir 15-20 dakika kendime bıraktım. Yayını kapadım. Sonra gözümü bir kapadım. Hemen uykuya dalmışım. 20 dakikada hemen uykuya dalmışım. Tamer, bugün Duello Gaming Selim Hoca ile beraber Painkiller'ın göz atışını yapacağız. Saat 11'de, eğer bugün herhangi bir fikir değişikliğine gitmedilerse. En son buydu. Ondan sonra da yayın kısa sürecek zaten. Muhtemelen yarım saat 40 dakika sürer. Selim Hoca'yı çok tutmayız. Ondan sonrasında yayını aç kapa yapıp Fighting X Liar katıldakilerle beraber oynamayı düşünüyorum. Hazır oyunun fiyatı da 90 sente inmiş. Çok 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 ucuz. Milletin bir ifadesini alayım. Şu diklenenlerin, artistlik yapanların bir ifadesini alayım da. Gerçi benim gamepad de çok sağlam değil ama olsun. Tek elimle bile yenerim herhalde çoğunu. Yok, onların tanışıklığı var. O yüzden arada sırada yayınlarına konuk oluyor. Direkt olarak hani o ekip için çalışmıyor. Levent de olacak yayında ama. Levent de olacak. Mustafa selam, hoş geldin. Eğer fırsat bulursak Selim Hoca'yla yine böyle yayınlar yapmaya çalışırız. Ben mi oraya giderim, o mu buraya gelir? Bilmiyorum, çok gönüllü olur mu? Öyle direkt konuşmadık. WhatsApp'tan konuşarak hallettik. Levent aracı oldu zaten. Hani bizzat sesli olarak konuşmuşluğum yok henüz. Eğer hoşuna giderse başka bu tarz co-op oynayabileceğim göz atışları da çağırmaya çalışırım. Olur derse. Ya da o davet ederse ben de giderim. Yok Mustafa, 8-6.
Evet, Levent zaten aracı oldu ya sağ olsun, işte numarasını verdi, karşı tarafla iletişime geçti. Onunla da dövüş oyunu oynayacağız. Bugün onun da ifadesini alacağım. Koray, ben iş yerindeyim. Burada bilgisayar var ama bu <laughs> fabrikanın bilgisayarı. Tam yanımda tarihi eser var bir tane. İşte iş emirlerini falan ya da operasyonların, operasyon kartlarının şeylerinin tutulduğu notlarının. Yarın da belki akşam yayın olmayabilir. Yani düşük ihtimal akşam yayın olması. Birader geleceği için Almanya'dan. Ama belki gündüz Fallout 3 başlayabiliriz. Öğlenki yayında söylemiştim ama öğlenki yayında olmayanlar için. Genshin Impact düşünüyordum. Fallout 3 oynarım herhalde. Olsun Koray. Benim hoşuma gidiyor ya. Benim hoşuma gidiyor ya. Önemli olan o ya. Tamer, yok bu sohbet ya, şey mola yayınlarına ne hiç kimseyi davet edebilirim, ne onunla uğraşabilirim, ne birini denk getirebilirim. O sıkıntı. Bunları böyle rastgele random açıyoruz işte 10 dakika, 5 dakika neyse sohbet. He, kız sesi o. <laughs> Allah'ım ya. Zil. Mola bitti. Mola bitti. Ali bro. Mola bitti. Böyle molalarını da çaylarda böyle fabrikadan açıyorum ya bro. Ali sen dövüş oyunu oynayabiliyorsan şeyi al. 90 sente düşmüş. Fighting X Liar'ı al. Akşam senin de ifadeni alayım. Painkiller göz atışından sonra Katıl'la beraber dövüş oyunu oynayacağız. İstiyorsan sen de gelirsin. İfadeni alırım gece 12 gibi. Aldın mı? Hadi sana karşı tek el kullanırım. Haksızlık olmasın. <laughs> Neyse hadi ben kaçıyorum. Görüşürüz. Bay bay.